Benim memleketimin puştu çok olur kardeş. Elleri öpülesi anaların doğurduğu yiğit az olur, öz olur kardeş. Benim memleketimin zübbe sanatçısı çok olur kardeş. Neşet gibi gönüle dokunanı az olur kardeş. Ha kardeş, bir de medyası var. Türlü türlü fitnesi var. Yedi düvel düşmanın yıkamadığı bir ülkeyi ahlakını bozup yıkması var. Dert büyük kardeş. Her kim ki bu yaraya merhem olsa ya mapus damında, ya bir suikaste, ya da bir dar ağacında sallanması var.